Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde atıklar geri dönüşüm konusunu ele alacağız. İnsanlar her gün boşalan, kırılan, eskiyen, bozulan veya artık istenmeyen birçok şeyi çöpe atarlar. Nerelerde çöp oluşur, oluşur sevgili öğrenciler? Evlerde oluşabilir, okullarda, iş yerlerinde, fabrikalarda, çiftliklerde, inşaat alanlarında, parklarda, piknik yerlerinde, alışverişlerde, sokaklarda, her yerde çöp oluşur. Bu kadar çöp oluşursa ne olur peki? Çevremiz kirlenir, sularımız kirlenir, toprağımız kirlenir, daha çok ağaç kesilir, doğal kaynaklar çabuk tükenir, hayvanlar zarar görür, daha fazla enerjiye ihtiyaç duyulur, çöp depolama alanları çabukça dolar, dünyamızın yaşam süresi kısalır ve dünyamız yaşanamaz bir hal alır. İşte bütün bu etkileri azaltmak için ne yapıyoruz? Bu çöpleri geri dönüştürüm, dönüştürerek yok etmeye çalışıyoruz ya da daha az çöp ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Peki geri dönüşüm nedir sevgili öğrenciler? Çöpümüze attığımız bazı atıklar yeni şeylere dönüştürülebilir ve yeniden kullanılabilir. Buna geri dönüşüm diyoruz. Geri dönüşüm atıkları nelerdir peki? Cam atıklar, naylon poşetler, pet şişeler, kartonlar, kompozit karışık atıklar, konserve, kağıt, sert plastik, pil, metal, organik ve mutfak atıkları geri dönüştürülebilen atıklardır sevgili öğrenciler. Biz bunları geri dönüşüm atıklarını beş gruba ayırabiliriz mesela. Kağıt atıklar, cam atıklar, plastik atıklar, metal atıklar ve pil atıkları olarak gruplandırabiliriz. Şimdi grup grup bu atıklar hangileri olabilir? Detaylıca ele alalım. Kağıt atıklar nelerdir peki? Kağıt atıklarımız ne olabilir? Kağıt, karton, gazete, dergi, kutu, meyve suyu kutuları, yumurta viyolleri, kullanılmış defterler, kitaplar, kağıt atıkları olabilir. Cam atıkları neler olabilir peki? Cam içecek şişeleri, konserve kavanozları, cam yağ şişeleri, parfüm şişeleri ve cam kavanozlar cam atıkları olabilir.
Plastik atıklar nelerdir peki sevgili öğrenciler? Plastik atıklar ise naylon poşetler, plastik su şişeleri, ketçap şişeleri, mayonez kutuları, plastik ev gereçleri, şampuan kutuları, sıvı sabun kutuları, süt ve ayran kutuları, yoğurt kapları ve ambalaj kutuları, plastik atık kutuları, şey atıklar olabilir. Metal atıklar ise şunlardır sevgili öğrenciler. Metal içecek kutuları metal atıklar grubuna girer. Konserve kutuları, salça kutuları, metal boya kutuları, deodorant kutuları, oda parfümü kutuları, aerosol kutuları, çeşitli amaçlı metal kutular, metal atıklar grubuna girer. Atıkları değerlendirmek çok önemlidir sevgili öğrenciler. Mesela bir, bir ton kağıdın geri dönüşümüyle on yedi tane ağacı kesmekten kurtulabiliriz. bin dört yüz elli litre petrol, dört bin kilowatt saat enerji ve yirmi altı bin altı yüz litre suyu tüketmemiş oluruz. Yani atıkları değerlendirerek çevremizdeki doğal kaynaklarımızı daha fazla kullanmış olabiliriz ve tüketmemiş oluruz. Mesela bin elli adet geri kazanılmış plastik tepsiden altı kişilik bir oturma grubu elde etmek mümkündür. Ya da bir buçuk, iki buçuk litrelik bir plastik şişe geri kazandırılırsa altı saat enerji tasarrufu sağlamış oluruz sevgili öğrenciler. Yani geri dönüş, dönüşüm hem çevremize hem doğamıza bizim katkı sağlamamıza, daha yaşanılabilir bir çevre yaratmamıza çok büyük faydası vardır. Boşluk doldurma yapalım peki. Alttaki bulunan kelimeleri uygun boşluklara yerleştirelim. Atıkların geri dönüştürülmesi doğanın korunmasına yardımcı olur. Cam, kağıt, nokta nokta ve atıklar, piller geri dönüştürülebilir. Cam, kağıt ve plastik. Bazı atıkları nokta nokta yapabil-, yapılabilmektedir. Geri dönüşümü yapılabilmektedir. Bazı atıkların geri dönüşümü yapılabilmektedir. Atık pilleri nokta nokta kutularına atmalıyız. Nereye? Pil toplama kutularına atmalıyız.
Evet, şimdi doğru yanlış ifadelerini yerleştirelim. Zamandan geri dönüşüm yapılarak maddelerin ayrı ayrı toplanmasının sebebi doğru ise doğru, yanlış ise yanlış ifadesini koyuyoruz. Yani geri dönüşüm yaparak maddeleri ayrı ayrı toplamanın ne gibi faydaları vardır? Zamandan tasarruf etmemizi sağlar. Doğru. Ayrıştırma işlemini basitleştirir. Doğru. Ayrıştırma işini yapan insanlar daha az yorulur. Doğru. Geri dönüşüm atıkları çöplere karışmadığı için kirlenmez. Doğru. Daha az daha az atık dönüşür. Doğru. Çevre kirliliği daha az olur. Doğru. Yani geri dönüşüm yapma, yaparak, ayrıştırma yaparak birçok şeyi kolaylaştırmış oluruz sevgili öğrenciler. Aşağıda verilenlerden geri dönüşüm yapılabilenleri işaretleyelim. Yani hangisinin geri dönüşümü vardır? Metal kutu, evet vardır. Plastik vardır. Cam şişe vardır. Kağıtlar vardır. Plastik vardır. Kağıt vardır. Burada nedir? Bu da plastik. Bunun da vardır. Bu çorabın pek geri dönüşümü yok. Ama sevgili öğrenciler, buradaki gıdaların şöyle bir geri dönüşümü var. Bunlar kompozit e, kompost oluşturularak toprağa e, kompozit toprak oluşumunda kullanılabiliyor bu atıklar. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Bir ürünün geri dönüşüm aşamalarını numaralandırarak sıralayalım diyor. İlk önce ne yapılır, sonra ne yapılır? Sıralayalım peki. Ne yapılmış? Bir ürün tüketilmiş. Yani bakın. Sonra çocuk bunu geri dönüşüm kutusuna atmış. iki. Ardından üçüncü geri dönüşüm uzman e, görevlileri gelip topluyor. Sonra fabrikaya götürüyor. Sonra fabrikada bu işlenerek beşinci olarak bu plastik sandalyeye dönüşüyor. Yani bir geri dönüştürülen ürün nasıl meydana gelmiş görüyorsunuz sevgili öğrenciler. Aşağıda verilen eşyaların altına uygun olan geri dönüşüm kutusunun baş harfini yazalım. Bakın, kağıt K, cam C, plastik B, P diyebiliriz, metale M diyebiliriz. Te, bu hangi kutuya atılacak? Metal kutuya, plastik kutuya, gazeteler kağıt dönüşüm kutusuna, sürahi cam, Metal ve kaşıklar plastik geri dönüşüm kutularına atılmalıdır. Altta da birkaç tane de altta var. Onları da ekleyelim. Evet, metal, cam, kağıt kutulara atılmalıdır. Geri dönüşüm yaparak sevgili öğrenciler doğamızı kirlenmekten yaşamlı bir hale getirmeye sağlayabiliriz. Aynı zamanda doğamızı daha yaşanılabilir hale getirebiliriz. Geri dönüşüm sayesinde doğaya bırakılan atık maddeler büyük oranda ne yapılır? Azalmış olur. Evimizde, okulumuzda geri dönüştürülebilen atıkları biriktirmeliyiz. Bu atıkları geri dönüşüm kutularına atarak hem çevremizi korumuş oluruz hem de ülkemize ekonomik fayda sağlamış oluruz sevgili öğrenciler. Bu atıkları çevreye attığımız zaman bunların yok olma süreleri bakın önündeki tabloda var. Cam bir şişe doğada dört bin yılda yok olabiliyor. Ciklet beş yılda yok olabiliyor. Kutu kola on yılda yok olabiliyor. Pet şişe dört yüz yılda yok olabiliyor doğada. Sigara filtresi iki yılda yok olabiliyor doğada. Plastik malzeme bin yılda yok olabiliyor sevgili öğrenciler. Plastik çakmak yüz yılda yok olabiliyor. Kağıt gazete üç ayda. Alüminyum yüz yılda yok olabiliyor. Telefon kartı bin yılda. Poliüretan dediğimiz maddeler bin yılda. Plastik tabaklar ise beş yüz yılda doğada bozulmadan kalıyor ve doğada çevre kirliliğine sebep oluyor. İşte biz bunları doğaya atma, atmazsak, çöpe atmak, geri dönüşüm kutularına atarsak çevremize ne kadar büyük bir katkı sağlıyoruz, daha yaşanılabilir çevreye ne kadar katkı sağlıyoruz görüyorsunuz. Umarım siz de artık bundan sonra evinizde, okulunuzda, çevrenizde geri dönüştürülebilen ürünleri geri dönüşüm kutularına atarsınız ve siz de çevremize, doğaya büyük bir katkı sağlamış olursunuz. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler sevgili öğrenciler.